Değerli konuklar, bu mutlu güne her iki ailemize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hadi kuvvetli bir alkış alayım çiftim için sizlerden. Evet efendim, bu güzel alkışlarımızdan sonra çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız. Anne adınız. Baba adınız. Bir kuvvetli alkış alalım efendim sizlerden. Evet damat bey, adınız, soyadınız.
Yunus Emre Koz.
Anne adınız.
Nurcan.
Baba adınız.
Mehmet.
Bir kuvvetli alkış da damat bey için yapıyor efendim sizlerden. Taraftarımız çok galiba. Evet sevgili şahitlerim, bir de sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız ve kimin şahidisiniz? Buyurun sizden başlayalım.
Oğuzhan Koz, Gül Özgün'ün şahidiyim.
Nurcan Koz, Yunus Emre Koz'un şahidi.
Teşekkür ediyorum efendim. Alkışlarınız peşinden geliyor sizlerin de. Emin olun onlar gelin damattan çok daha heyecanlılar şu anda. Birbirinizle evlenmek için bize müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenize bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerimizin de bunu beyan ederseniz evlenme hakkınızı gerçekleştireceğim. Siz gelin hanım, yanınıza danışacağınız Yunus Emre Kozbey'i mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğini, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz vererek hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuza Yunus Emre Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanımdan güzel evet aldık. Bakalım damat beyi neler bekliyor. Siz damat bey yanınıza danışanınız Gül Özgün Hanım'ı mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olacağına, çantacıda, ayakkabıcıda yanında gezeceğine, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağına, en önemlisi de evde son sözü peki hayatım diyeceğine söz vererek hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuza Gül Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Güzel evet aldık damat beyden de. Sevgili şahitler, çiftimin beyanını duydunuz. Kendilerine eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun efendim.
Ben öncelikle e, kendi kardeşimin e, böyle mutlu bir gününü gördüğüm için kendimi çok şanslı hissediyorum. E, böyle bir mutlu günde yanlarında olduğum için beni de burada e, onur ettikleri için kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Şahidim!
Allah hanımının bereketini senin üzerine, senin bereketini de hanımın üzerine kılsın inşallah. Ben de hayırlı olsun diyorum ve şahitlik bulunuyorum.
Teşekkür ederim. Alkışlarınız peşinden geldi sizlerin de. O zaman ben de bayanlarımıza sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun efendim. Evet efendim, imzalar atıldı, evetler geldi. Şu anda çiftimin aile birliği kurulmuş durumdadır. Şimdi sırada aile cüzdanının takdimine geldi. Döndüm çiftime bakıyorum. Gelin hanımın gözü parlıyor. Neden? Cüzdanı kendisine vereceğimi zannediyor. Öyle ben de kolay kolay gelin hanım sen bu cüzdanı alamazsın benden. Aslan gibi damat var, bak orada nasıl bakıyor. Garibanım yani şimdi. Ama bu cüzdanı ben vermiyorum. Şöyle yapalım. Hadi sevgili şahitler. Bu önemli görevi ben size veriyorum. Sizler kendi aranızda karar verip aile reisine belirleyeceksiniz. Senin için zor bir görev. Ben verdim. Şimdi bakalım sevgili şahitler neye karar veriyorlar? Buyurun efendim.
Kardeşimin zor durumda kalmasını hiç istemem. O yüzden Gül Hanım'a takdim edeyim.
Evet efendim, Bursa'nın en yeni çifti sizlerle Gül Hanım aldığı son bir olayımız var. Hadi onu da yapalım. Alalım şefim bunu. Osman Bey'i alalım. Şimdi bizim adetlerimiz var, unutmayın. Adetler yerini bulsun diyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Gül Hanım cüzdanı aldı. İkinci bir hareketimiz geliyor. Damat Bey, çıkar ayağını meydana. Şöyle çıkar, uzat ayağını ortaya. Hadi gelin hanım sen de bas o ayağa. Ayağa da bastık efendim. Bursa'nın yeni çifti sizlerle alkışlarınızla hayırlı uğurlu olsun.